60 saniyede Age of Empires 4 ırkları. Delhi Sultanlığı. Guruların oynamayı en sevdiği bu ulus ineklere tapıp fillere eziyet çektirmiştir. Bu ulusu oynarken kendinizi guru gibi hissedebilirsiniz. Çünkü bu ulus çok güçlüdür. Karşınızda Delhi varsa ikinci çağda asker basacağını anlamalısın. Araştırmalar beleş olduğu için ordun zamanla modifiyeli hale geliyor. Garibanlar et yemedikleri için topladıkları böğürtlenler bonus sağlıyor. Delhi'nin gazi atlıları zırhlı birimlere bonus vurduğu için beleş araştırma ile oyunu domine edebiliyor.
Oğlum bu ne lan?
Özellikle de 3. çağda Delhi'de alınacak o kadar fazla araştırma oluyor ki oyuncuların bazen kafası karışabiliyor. Eğer Delhi'ye karşı oyunu uzatırsanız fillerin arkasında 20 tane imam olacağı için de öldürmeniz imkansız hale gelecek. Sen de fil görmek istemiyorsan beni takip et.